Klasik sosyologlardan olan Max Weber ideal tipi gerçekliğin farklı parçalarının bileşenlerinin kurgulanması olarak tanımlar. Peki Max Weber bu sözüyle bize ne anlatmak ister? İşte bu videoda zihnimizde kurguladığımız bir bilimsel kurgu olan ideal tip nedir bunu öğreneceğiz. İdeal tip Max Weber'in anlaşılması zor olan kavramlarından biridir. Kişisel olarak ideal tipin ne olduğunu yıllar sonra Alfred Schütz Fenomenoloji ve Toplumsal İlişkiler kitabını okurken anlayabilmiştim. Çünkü okuduğum kaynaklarda ideal tip hakkında genelde şu tür şeyler yazıyordu. İdeal tip gerçeklikten farklı bir şeydir. İdeal tip dediğimiz şey gerçekliğin bir modellemesidir. İdeal tip bir kurgudur. İdeal tip bir ütopyadır. Her şeyden önce bilmemiz gereken bir şey varsa ideal tip kavramı Max Weber'in metodolojisinin önemli bir parçası. İdeal tip kavramı Max Weber'in metodolojisini geliştirmede önemli bir yere sahip. Peki ideal tip bilim için bu kadar önemli bir kavramsa bu kavramın nasıl olur da gerçeklikle bir ilişkisi yoktur, gerçekten kopuk bir şeydir. İşte bu gerçeklikle ilişkisi biraz muğlak gözüken ideal tip kavramını anlamanın bazı yolları var. Hem de bu yollar çok da zor değil. Bu arada şunu da eklemek isterim. Sosyoloji okumuyor olabilirsiniz. Ancak ideal tipin ne olduğunu öğrenmek sizin gündelik yaşama dair bakışınızı muhakkak etkileyecektir. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin kesinlikle. Şimdi eğer ideal tipi öğrenmek istiyorsak şu iki şeye bakmamız lazım. Verstehen kavramı ve formel sosyoloji. Kanalda daha Verstehen kavramını anlatmadım ancak onu da yakında çekeceğim, takipte kalın lütfen. Videosunu henüz çekmemiş olsam da kısaca Verstehen'den bahsedelim. Diyelim ki kapitalizmin ortaya çıkış yıllarında, yani 1600'lü yıllarda Protestanların tarihte oynadığı rolü anlamak istiyorsunuz. Max Weber'in zihninden dünyaya, tarihe bakınca şöyle bir soru sorabilirsiniz. Eğer ben 16. 17. yüzyılda yaşayan bir protestan olsaydım nasıl davranırdım? Max Weber'in söylediğine göre kapitalizmin ortaya çıkışında protestan yaşayış ve düşünüş biçimi oldukça etkili oldu. Çünkü protestanlar Tanrı'nın gözünde kabul görmek için her zaman çok çalışan insanlardı ve bu çalışma ideolojisi kapitalizmin ortaya çıkışında gerçekten etkili oldu. Peki bu nasıl mümkün oldu? İşte Max Weber bu soruya bir cevap verebilmek için Verstehen kavramını ortaya atar. Şimdi kendinize şunu sorun. Eğer 16. 17. yüzyılda yaşayan bir protestan olsaydınız nasıl davranırdınız? İşte Max Weber protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhunda bu konuyu anlamaya çalışır. Bunu da Verstehen kavramını kullanarak yapar. Verstehen dediğimiz şey empatidir aslında. Tarihteki aktörlerin tarihteki faillerin yerine geçerek, onların zihinlerine girerek onlar gibi düşünmektir Verstehen. Max Weber'e göre eğer bir sosyal bilimci 16. 17. yüzyıldaki bir protestanın nasıl düşündüğünü anlayabilir, onunla empati kurabilirse O zaman kapitalizmin ortaya çıkışında fikirlerin nasıl bir rol oynadığını anlayabilecekti. Daha farklı bir ifadeyle tarihteki olayların ortaya çıkışını anlamak istiyorsak bu olayların ardındaki faillerin zihinleriyle empati kurmak gereklidir diyor Max Weber. Örneğin 20. yüzyılda Almanya'da yaşanmış soykırımları anlamak istiyorsak eğer bu soykırımı gerçekleştirenlerin zihinleriyle empati kurmak, onlar gibi düşünmek gereklidir. İşte Max Weber'in Verstehen kavramı tam olarak budur. Max Weber tıpkı bunun gibi kapitalizmin ortaya çıkışında protestanların zihinleriyle empati kurmaya çalışmakta. Fakat tahmin edebileceğiniz üzere protestanların inancı ortak olsa da yaşantıları farklı olabilmekte. Yani her protestan aynı şekilde yaşayacak, aynı şekilde davranacak, eyleme geçecek diye bir şey yok. Ama işte Max Weber bir şekilde bir protestan tiplemesinden bahsetmekte bizlere. O da farkında protestanların farklı yaşantılarının olduğunun, ancak kendisi bunun farkında olarak şöyle bir yol izliyor. Protestan ideal tipi oluşturuyor. Protestanların genel itibariyle ortak özellikleri nelerdir? Düşünüş biçimlerindeki ortak noktalar nelerdir? Tüm bunlardan hareketle Max Weber bir protestan tiplemesi yaratıyor. Videonun başında söylemiş olduğum şeyler herhalde şu an daha anlaşılırdır. Weber'in dediği gibi ideal tip bir kurgudur. Onun da kurguladığı bir protestan tiplemesi bulunmakta. Ve ideal tipler asla gerçek değillerdir. Gerçeğin üstüne çıkmış olan kurgulardır. Dolayısıyla Weber'in protestan tiplemesi asla gerçek hayatta yer almaz. Çünkü ideal tip dediğimiz şey gerçekliğin belirli parçalarının bir araya getirilerek modellenmesidir. Max Weber tüm bunları tarihte fikirlerin oynadığı rolü ortaya koymak için yapar. Yani Weber tarihte düşünüş biçimlerinin oynadığı rolün önemini Verstehen ve ideal tip kavramlarıyla göstermek ister. Weber ideal tipler üretir ve bu ideal tipler aracılığıyla tarihteki figürleri, aktörleri anlamaya çalışır. İdeal tipler tarihteki aktörlerle empati kurmanın bir yoludur. Bu noktada ideal tipin ne olduğunu aşağı yukarı anladığınızı düşünüyorum. Ancak dediğim gibi ideal tipi anlamanın tek yolu bu değil, formel sosyoloji yoluyla da ideal tipin ne olduğunu daha detaylı anlayabiliriz. Ve ayrıca dediğim gibi ideal tipi anlamak, kavramak, gündelik hayatınızı farklı görmeyi ve bu sayede farklı şekilde eylemeyi sağlayacaktır. Şimdi formel sosyoloji dediğimizde aklımızda çok bir şey canlanmayabiliyor. Her şeyden öte bu formel dediğimiz şey ne demek? Formel kelime anlamı olarak çünkü resmi anlamına gelmekte. Resmi sosyolojide kelime anlamı olarak hiçbir şey çağrıştırmamakta. Aslında çevresinden mi kaynaklanmakta emin değilim ancak buradaki formel sosyoloji formsal sosyoloji yani biçimsel sosyoloji anlamına gelmekte. Yani evet, biçimlerin sosyolojisi. Bu da demek oluyor ki ideal tipi anlamak için Weber'in hem kankası hem de komşusu olan diğer bir sosyolog Georg Simmel'e gitmeliyiz. Neden? Çünkü form sosyolojisinin başlangıcı Simmel'dir. Tabi bir de Charles Horton Cooley var, onu da akılda tutalım ancak esas olarak şu an Simmel'e bakalım. Biçimlerin sosyolojisi şu anlama gelmekte: toplumsal etkileşimlerinin biçiminin sosyolojisi. Yani bizler her günkü hayatlarımızda birçok etkileşim içerisine giriyoruz. Fakat Simmel'in söylediğine göre bu etkileşimlerin bir takım biçimleri, bir takım türleri bulunmakta. Simmel birkaç tane etkileşim biçimini, yani birkaç tane tiplemeyi özel olarak inceler. Bunlardan bazıları yabancı, yoksul, maceracı, soylu, cimri gibi tiplemelerdir. Ve Simmel tüm bu tipleri bir takım formlar altında anlatır. Örneğin Simmel'de yabancı dediğimizde bu yabancı kişi ne olduğu yerde kalabilen, ne olduğu yerden kaçabilen potansiyel gezgin bir kişidir. Mesela bu tiplemeye örnek olarak tüccarları gösterir Simmel. Aslına baktığımızda modern hayatta her birimiz bir yabancıyızdır. Çünkü ilişkiler açısından da düşündüğümüzde ne olduğumuz yerde kalabiliriz ne de başka bir yere gidebiliriz. O yüzden Simmel'in ürettiği yabancı tiplemesi aslında bizim her günkü hayatımızı anlamada kilit bir noktaya sahiptir. Bu formel sosyoloji ilerleyen yıllarda Alfred Schütz tarafından fenomenoloji altında da tartışılır. Alfred Schütz de Weber'i, Husserl'i ve Simmel'i takip eden bir sosyologdur. Ve Schütz de bu isimleri takip ederek bir takım ideal tiplerden bahseder. Schütz'ün tartıştığı özellikle kişilik ideal tipleridir. Bir örnek verelim. Kafanızda bir garsonu hayal edin. Bu örneği zaman zaman yaptığım sosyoloji atölyelerinde de veriyorum. Bir kafeye ya da bir restorana gittiğinizde bir garsonun nasıl davranacağına dair kafanızda her zaman bir hayali şema bulunmaktadır. Bir garson masanıza gelir ve hoş geldiniz, ne almak isterdiniz der. Siz de garsona ne istediğinizi belirtirsiniz ve garson da tamamdır hemen getiriyorum der. Belirli bir süre sonra bu garson gelir, servis yapar ve size afiyet olsun der, kendi işine döner. Evet, aslında bizler hayatımızın her noktasında bu tipleştirmelerden ve Verstehen dediğimiz şeyden faydalanırız. Kafamızda ötekinin nasıl davranacağına dair her zaman belirli bir şema bulunmaktadır. Aslında hepimiz ideal tipleri Verstehen'i gündelik hayatımızda da kullanmaktayız. Bir markete gittiğinizde, bir otobüse bindiğinizde de bu böyle. Bir kasiyerin, bir şoförün nasıl davranacağına dair her zaman kafanızda belirli bir imge bulunmaktadır. İşte bizler bu imgelerin neler olduğunu bilirsek gündelik hayatımızda daha kolay hareket eden stratejistler oluruz. Gündelik hayatımızı daha pratik olarak şekillendirir ve daha stratejik olarak inşa etmiş oluruz. Bu noktaya da değindikten sonra ideal tiplerin bir takım türleri bulunmakta. Biraz da kısaca buna değinelim. Sonra da ideal tipe yönelik bir takım eleştiriler var. Bunlara da değinip videoyu kapatırız. Weber'den hareketle aslında 3 tane ideal tip türü olduğunu görmekteyiz. Bu 3 ideal tip türünü bilmek aslında yaşadığımız gerçekliğin neye dayandığını, arka planda neler döndüğünü anlamamıza da olanak sağlıyor. İdeal tipin 3 türü şunlar. İlk olarak tarihsel ideal tipler. Belirgin bir örnek verirsek kapitalizm tarihsel bir ideal tiptir. İkinci olarak toplumsal ideal tipler. Bu Weber'de çok bilinen bir ideal tip, örneğin bürokrasi. Ve üçüncü tür kişilik ideal tipleri. Örneğin yabancı, cimri, maceracı, yoksul, tüccar. Evet, genel itibariyle özetle ideal tipler bu şekilde. Şimdi bu ideal tipin kullanım şekline de bir takım eleştiriler mevcut sosyoloji tarihinde. İdeal tip gerçekten toplumsal işleyişi ve tarihi anlamı açısından bence elverişli. Ancak şimdi değineceğim bu eleştirilere ben de belli ölçüde katılmaktayım. Bu eleştirilerden ilki bir Alman sosyolog olan Norbert Elias tarafından gelmekte. Elias'a göre ideal tipler ampirik olmaması dolayısıyla yeteri kadar kullanışlı değildir. Ne demek istiyor Elias? Videonun başında söylediğim gibi aslında ideal tip bir kurgudur ve gerçekte ideal tipler yoktur. Elias da aslında tam olarak bundan bahsediyor. Onun bir gerçekliği yok. Oysa ki sosyoloji genellikle verilerle iş görüyor. Yani gidiyorsunuz, anket yapıyorsunuz, derinlemesine mülakat yapıyorsunuz ve veri topluyorsunuz. Bunlardan hareketle bir takım sosyolojiye dayalı bilgi inşa ediyorsunuz. Ancak ideal tip bunun tam tersi bir işlev görmekte. Her ne kadar ideal tipler gerçekten hareketle kurgulanmış olsa da bu ideal tiplerin herhangi bir ampirik gerçekliği yoktur. Bu nedenle bazı sosyoloji araştırmalarında ideal tipi kullanmak çok da mümkün olmayabilir. Diğer bir eleştiri de aslında biraz buradan hareketle gelişmekte. Bu eleştiri şu şekilde: ideal tip dediğimiz şey tarih dışı olmasıyla gerçekliğin akışını pek de yakalayamamaktadır. Evet, diyelim ki ortaya bir ideal tip koydunuz ve sizin bu ideal tipi sürekli sınamanız gerekmekte ve Weber de bunun farkındaydı. Neden? Çünkü ideal tip dediğimiz şey gerçek değil ve gerçekliğin kendisi sürekli değişmekte. Bu nedenle bahsettiğimiz ideal tipi güncellemezsek bulunduğu zaman içerisinde işlevini yitirebilir. Örneğin videonun gerisinde bir garson tiplemesinden bahsetmiştim. Bizler bundan 100 yıl sonra, 200 yıl sonra bu garson tiplemesinin aynı kalacağını umamayız. Yani örneğin bizim bundan 50 yıl önceki yeme şeklimiz bile oldukça farklıyken 50 yıl sonra bizim yeme şeklimizin aynı kalmayacağı ortada. Bunun gibi garsonların davranma şekli de şu zamanki gibi kalmayacak. Bundan 50-100 yıl sonra gerçekten değişecek. İdeal tipin soyut olmasından doğan bu güçlük belki kişilik ideal tiplerinde çok ciddi bir sıkıntı yaratmayabilir. Ancak eğer siz kapitalizm gibi daha büyük yapıları anlamak istiyorsanız ideal tip gerçekten çok da kullanışlı olmayabilir. Çünkü 400 yıldır kapitalizm olmasına rağmen bu 400 yıl içerisinde bile kapitalizmin şekli çok fazla değişti. Ve kapitalizmi ideal tiple anlamaya çalışmak gerçekten büyük bir enerji kaybına yol açabilir. Çünkü kapitalizm ideal tipini sürekli güncellemeniz gerekecek Ve bu da anlamanız gereken gerçekliği eksik kavramaya yol açacak ve gereksiz yere aslında enerji harcamanıza yol açacak. Bunun yerine diyalektik materyalizmi bir metod olarak seçebilir, kapitalizmin nasıl işlediğini, kapitalizmin dinamiklerinin ne olduğunu ve kapitalizmin nereye varabileceğini diyalektik ile anlamak gerçekten daha elverişli olacaktır. Bu nedenle birçok sosyolog için büyük yapıları ideal tiple anlamaya çalışmak biraz lüzumsuz bir çaba olarak görünmekte. Evet, ideal tip hakkındaki şeyler özetle bu şekilde. Sosyolojiyi gerçekten gündelik hayatınızda stratejik olarak kullanabilirsiniz. Bu nedenle sosyolojiyi detaylı bir biçimde öğrenmeye gerçekten özen gösterin. Hayatınızda oldukça faydalı olacak. Buradan hareketle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Emeklerinize sağlık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.